Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Saadet, Deva ve Gelecek Partileri seçimlerde çatı parti konusunda anlaşamadı. Üç partinin kendi amblemiyle seçime girmesi ancak bazı illerde işbirliği yapması bekleniyor. Millet İttifakı'nda ittifak içinde ittifak formülü üzerine çalışan 3 partinin tek liste görüşmelerinden sonuç çıkmadı. Ancak Millet İttifakı'ndaki 6 partinin liste işbirliği modellerini masaya yatırdığı toplantılar devam ediyor. Edinilen bilgiye göre, Saadet, Deva ve Gelecek Partileri arasında süren üçlü görüşmede seçime tek liste ve tek amblem altında girme konusunda yapılan görüşmelerden sonuç alınamadı. Üç partinin tek bir çatı altında seçime girmesinin mümkün gözükmediği belirtiliyor. Üç partinin bazı illerde işbirliği yapacağı ifade ediliyor. Üç partinin Saadet Partisi altında seçime girmesi formülüne karşı çıkan Deva Partili kurmaylar, üçlü olarak bir ayrıma, böyle kategorize edilmiş bir ayrıma Deva Partisi olarak çok sıcak bakmadığımızı söylüyoruz. Bazı illerde işbirliği yapacağız ama bir bütün olarak komple üçümüz başka bir amblem altında seçimlere girmeyeceğimizi ifade ettik. Saadet'in amblemi altında bir liste çıkarılması söz konusu değil, değerlendirmesini yaptı. Üç partinin tek çatı altında liste çıkarmasının şu an itibarıyla söz konusu olmadığını ifade eden kurmaylar, 81 ilin 81'inde de sadece üçümüz olarak değil, belirli illerde yine diğer altılı masanın paydaşlarıyla işbirliği yapmak suretiyle tabii ki olabilir, görüşünü dile getiriyor. Millet İttifakı'ndaki 6 parti arasında süren liste trafiğinde ise işbirliğinin boyutu belirlendi. Millet İttifakı kulislerine göre, genelde 4 milletvekilinin altında olan illerde işbirliği daha yoğun olarak devam ediyor. 6 parti arasındaki işbirliği daha çok bu illerde olacak. Kurmaylar, 4'ün altındaki milletvekili çıkarılan yerlerin hepsinin şu an itibarıyla masada konuşulduğunu ifade ediyor. 6 siyasi partinin tamamının işbirliği yapacağı yerlerin sayısının 17, 18, 2 ya da 3 parti arasında yapılacak işbirliğinde bu sayının 30, 35'i bulacağı ifade ediliyor. Kulislere yansıyan bilgilere göre, işbirliği modellerine giren iller arasında Bayburt, Gümüşhane, Adıyaman, Iğdır'ın netleştiği belirtiliyor. Kurmaylar, 6 parti arasında liste konusunda her gün görüşmelerin devam ettiğini, bazı illerde işbirliği yapıldığını dile getirdi.